Merhaba arkadaşlar, bir dörtgenler soru çözümüyle tekrar beraberiz. Sorularımıza başlayalım. Arkadaşlar bir üçgen sorusu gibi gözükse de aslında bu bir dörtgen sorusu. Şöyle şurayı uzattığımız zaman, simetrisini aldığımız zaman x, x, simetri aldım. Şurası da x, şurası 4. Dikkat ederseniz bir dörtgen oluştu. Ve bu dörtgenin köşegenleri dik kesişiyor. Köşegenler dik kesiştiğinde şöyle bir özelliğimiz var. Daha önceki videolarda anlatmıştık, söylemiştik. Karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşit. Bu köşegenler dik kesiştiğinde Pisagor'dan ispatlanıyor. Kolay bir çözümü var. Yani kolay bir ispatı var. Burada dikkat ederseniz bakın köşegenler dik kesişiyor. 4'ün karesi artı 8'in karesi. 8'in karesi eşittir x kare artı x kare. 16, 64 eşittir 2x kare. Her tarafı 2'ye böldüğümde x kare eşittir 40, x eşittir 2 kök 10 olduğu gözüküyor arkadaşlar. Cevap C. Devam edelim. İkinci sorumuz arkadaşlar. Bu da dikkat ederseniz K, L, M, N bulundukları kenarların orta noktası. Bunun da şöyle bir özelliği vardı. Bakın dikkat edin. Şurası şu üçgende ADB üçgeninde şurası orta taban. Yani ben şuraya A dersem şurası 2A benzerlikten. Bu da dikkat edersen şu üçgende orta taban oluyor. Yani burası A. Peki şuraya şu üçgeni yukarıdaki ADB üçgenine dikkat edin. Buraya B dersek burası 2B oluyor bu köşegen. Burası da alt taraftan da ADB üçgeninden burası B oluyor orta tabandan. O zaman KLM'nin çevresi ne oldu? AB, 2A, 2B oldu. Aslında bu neye eşit? Köşegenlerin toplamına eşit arkadaşlar. Peki çevreyi 40 vermiş. Çevreyi 40 verdiğinde o zaman köşegenlerin toplamı ne oluyor arkadaşlar? 40. Evet, bu da benzerlikte orta tabandan yararlanıyoruz arkadaşlar. Bunun özelliğini de vermiştik. Kendimiz de zaten kuralı bilmesek de kendimiz çıkartıyoruz. A, 2A, 2A ise burası A. İşte B ise bu köşegen 2B. Bu kenarda B oluyor. Bu KLMN paralel kenar olduğunda daha önce söylemiştik.
Evet, bir dörtgenlerde alan sorusu arkadaşlar. Bunun da formülünü söylemiştik. Şöyle işte şura alanına A diyelim, şuraya B diyelim, şuraya C, şu D. Arkadaşlar kural şuydu. Çaprazdaki alanların çarpımı diğer çaprazdaki alanların çarpımına eşitti. Basit kural buydu. O zaman buraya A dersek A ile 20'nin çarpımı 12 ile 40'ın çarpımına eşit. Sadeleştirdiğimde A eşittir 24. Bu birinci yol çözüm. İkinci yolda şöyle bir yol takip edebiliriz. Üçgen bilgisinde yükseklikleri eşit üçgenlerin alanları oranı, bakın tabanları oranı ne? Şu üçgenle şu üçgenin köşeleri aynı olduğu için yükseklikleri aynı ve bir tabanları da aynı doğrultu üzerinde. O zaman 20'de K geliyorsa 40'ta ne gelir? 2K. K'da 12 geliyorsa 2K'da ne gelir? 24. A'yı 24 bulmuştuk. Bizden ne istiyor? Alan ABCD istiyor. Alan ABCD tüm bölgelerin o 4 bölgenin toplamına eşit. 20, 12, 40, 24, 60, 84, 96 olduğu gözüküyor arkadaşlar. Evet, bir alan sorusuyla devam ediyoruz tekrar. Arkadaşlar şurada da bakın E, F, G, H bulundukları kenarların orta noktası. İşte şu alana A diyelim. Şuraya B diyelim. Şuraya C. Şuraya da D dersek arkadaşlar. Şunlar orta nokta olmak şartıyla karşı şu bölgelerdeki karşılıklı üçgenlerin alanları toplamı diğer üçgenlerin alanları toplamına eşit. Bu da dörtgende alan özelliği arkadaşlar. Bunun formülü de ispatında şöyledir. Şöyle orta taban çizdiğimizde bakın bir üçgeni düşünün. Orta taban şurası A ise şurası 3A oluyor. Yani şurası ne oldu? 3A. Aynı mantıkta burası C ise burası 3C. Düşünün arkadaşlar, A ile C'nin toplamı tüm dörtgenin, yani A ile C'nin toplamı tüm dörtgenin toplamının dörtte birine eşit. Aynı mantıkla diğer köşegeni çizdim. Burası B ise burası 3B, burası D ise burası 3D. Yani burada da B ile D'nin toplamı alan ABC'nin dörtte birine eşit. O zaman direkt A artı C, B artı D'ye eşit oluyor. O zaman şuraya A dersek A ile 6'nın toplamı 10 ile 8'in toplamına eşit. O zaman A eşittir 12.
Devam edelim. Bu da aslında bir önceki sorunun benzeri. Arkadaşlar bak dikkat ederseniz E, F, G bulundukları kenarların orta noktası. Diğer AB'nin de bir orta nokta seçip birleştirdiğim zaman bakın içerideki dörtgen ne demiştik her zaman? Paralel kenar oluyor. Bir açısı 90 derece olan paralel kenarda direkt dikdörtgen oluyor. O zaman burada bir ne oluştu? Dikdörtgen. Şuranın alanı nedir arkadaşlar? A dersek alan 8 çarpı dik üçgen olduğu için 2 dik kenarın çarpımı bölü 2. 72, 36. Yani burası 36 ise burası da nedir? 36. Hatırlıyorsanız herhangi bir dörtgenin içinde kenarların orta noktasını birleştirdiğimde şu içerideki dörtgen büyük dörtgenin yani ABCD dörtgenin alanının yarısına eşit oluyor. Yani KLMN'nin alanı alan ABCD'nin yarısı oluyor. Peki burada KLMN dedim, üçgende buna denk geliyor. 72 ise alan ABCD 72'nin iki katı olan 144'e eşit olur. Evet, devam edelim. Bu da aslında değişik bir versiyonu. Mantık olarak aynı. Burada da dikkat ederseniz F, G, E ve hatta şu DC'nin orta noktasını alırsak bir orta kenarların orta noktası bir dörtgen elde edersek. Dikkat ederseniz şuradaki H da orta noktaymış. Şimdi evet, büyük alanı vermiş. Şuradaki taralı alanı istiyor. Bakın küçükten büyüğe doğru gidelim. Şurayı birleştirdik. Bakın şu taralı boyalı alanı A dersek tabanlar eşit olduğu için şu boyalı alan 2A. Bir paralel kenarda köşegenler alanı her zaman iki eşit parçaya böler arkadaşlar. O zaman burası 2A ise burası da 2A. Bakın içerideki dörtgenin alanı 4A ise büyük dörtgenin alanı onun iki katıydı. Yani alan ABCD 8A olur. 8A'dan dikkat ederseniz soruda vermiş 96. A'mız ne olur? 12. Bizden zaten neyi istiyor? A'yı istiyor. Peki devam edelim. Bir sonraki soru. Evet, bir sonraki soru güzel bir soru. Aslında daha önce çözdüğümüz soruların bir ne benzer bir soru. Şimdi arkadaşlar buradan verilenleri kullanarak istenileni elde etmeye çalışacağız. Dikkat ederseniz bakın F, G ve E bunun da kenarların orta noktası. Şimdi şurayı birleştirirsek tabanlar eşit olduğu için şurası ne olur? 8. Buradan başlayalım.
Bir de AD'nin orta noktasını elde edersek bakın şöyle. Şimdi bakın şurada bir üçgen oluştu. Bu üçgenin alanı 16 ise şurası ne olur? 16. Şurada da bölgeler oluştu. Buraya B diyelim. Şuraya da C, şuraya A diyelim. Şurası da D olsun. Değil mi? Evet. Şimdi öncelikle A artı B. Bakın A artı B. Dikkat ederseniz bakın şuradaki alanı soruda vermiş 36. 8 çıktı 36'dan 28. 16 çıktı 12. A artı B 12. Bunu biliyoruz. Bir de daha önceki soru çözümümüzde de gördük. Özelliği A ile D'nin toplamı B ile C'nin toplamına eşit. Bunu da biliyoruz. Sıkıntı yok. Tamam. Peki A ile D'nin toplamı tüm alanın kaçta kaçıydı arkadaşlar? 4'te 1'i değil miydi? Evet. Peki. İçerideki dörtgenin alanı 32 görüyorsun. Tüm alan kaçtı? 32, 72. Pardon. 32, 32, 64 olur. Evet. Bölü 4. O zaman A artı D ne oldu? 16. A, D. 16. Peki A ile D 16 ise B ile C de 16 mı? 16. Peki A ile D'yi ne vermiş bize? Pardon, A ile B'yi de bulduk. Kaç bulduk? 12 bulmuştuk. Bizden ne istiyor? C, E, F. Bak C, E, F. C, F, G, B. F, G, B de D. Yani C artı D'nin alanını istiyor. Şimdi bu 3'ten C artı D'yi bulabilir miyiz? A ile B'yi yok edersek, bak şunu eksiyle çarptığımda şuradaki A gider, şu B gider. Yani taraf tarafa topladığımda kaç olur arkadaşlar? Dikkat edin. Şimdi A'lar gider, B'ler gider. D ile dikkat ederseniz bak A'lar gider. Şunu eksiyle çarptığımızda A'lar gider, B'ler gider, D ile C kalır. Şunu eksiyle çarptığımızda bu da eksiyle 32, 12 çıktı 20. DC'nin 20 olduğu gözüküyor arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. Dikkatli olursanız aslında şuraları tek tek de bulabiliriz. Ama böyle de bir çözümü var. Devam edelim. Evet, bu soruda alan sorusu. Aynı taktiği kullanacağız arkadaşlar. Bakın şu E, F, H, G buluntuda alan orta noktası. Bak şöyle içeride dörtgen elde edersem şurayı görün. Şuraya A dersek Şuraya B dersek C ve D, değil mi? Aslında A artı B işte C artı D'ye eşit. Bunu öğrenmiştik. Peki tüm alan 72 ise şurası nedir? 36. Peki A artı B tüm alanın dörtte birine eşit değil miydi? Bunu da söylemiştik. 36, 18. Yani A artı B 18. Peki taralı alan. Taralı alan. Dikkat et, A artı B ve içerideki şu dörtgen değil mi? A artı B'yi 18, taralı alanında 36 bulmuştuk. 54 olduğu gözüküyor. Devam edelim. Evet, bu da güzel bir soru. Aslında bir üçgen sorusu. Dikkat ederseniz köşegeni ikiye bölmüş KK dersek. Şimdi şu tepeden kaynaklanan üçgeni tabanları eşit oldu. Bura alan A ise buranın alanı da nedir? A. Bu tarafa dönersek köşesi B olan üçgenlerden buranın alanı B ise buranın alanı nedir? B'dir. Peki alan ABCD 60 ise bize ADB. ADB. Yani A artı B'yi soruyor. Değil mi? Biz dikkat ederseniz alan ABCD 2 artı 2B 60 ise A artı B ne olur? 30 olduğu gözüküyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Evet, bu da güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar bakın, kenarlarla ilgili şey vermiş. Mesela FB K ise AF 3K olduğu söylüyor. DE M diyelim. EC ne olur? 3M. Şimdi bakın. Şöyle köşegeni çizersem. Bak şuradaki küçük üçgeni görüyor musun? Buraya A dersem M tabanında A gelir. 3M tabanında ne gelir? 3A. Şuraya da B dersem alan. K'da B geliyorsa 3K'da ne gelir? 3B. Değil mi? Bu üçgenin temel arkadaşlar. Yani aynı köşeden gelen üçgenler tabi tabanlar aynı doğrultu üzerindeyse mesela K 3K diyelim. Buranın alanı A ise buranın alanı 3A'dır. Bu yüksekliklere eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanlarıyla orantılıdır. Şimdi dikkat ederseniz taralı alan 3A 3B çıktı. Taralı alanı 48 vermiş. O zaman her tarafı 3'e böldüğümde A artı B 16 çıkar. Bizden ne istiyor alan ABC'de? Alan ABC'de 4A 4B değil mi tüm alan? Evet. O zaman 4 çarpı 16 32 64 olduğu gözüküyor arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. Devam edelim.
Evet, burada da alan ABCD'yi istiyor arkadaşlar. Alan ABCD'yi, evet, güzel bir soruyla devam ediyoruz tekrar. Arkadaşlar bu biraz üçgende benzerlik sorusunu da kullanıyoruz burada. Bakın şöyle bir şey çizdiğimizde şurası alfa, şurası beta, şuraya, evet, buraya beta dediğimizde bakın alfa beta 90, o zaman burası alfa, şurası da beta olur. Dikkat ederseniz şu iki üçgenimiz alfa beta'dan benzer. Hatta 90'ın karşısı çift çizgi, 90'ın karşısı çift çizgi olduğundan diğer kenarları da birbirine eşit. Bakın beta'nın karşısı 10 birimse beta'nın karşısı 10 birim. Burası da 10 olur. Şimdi şuraya da ne diyelim? K diyelim. Alfanın karşısı K ise şuradaki küçük kenar, yani şurası da K olur. Şurası da 10 eksi K olur arkadaşlar. Şurası da 10 eksi K olur çünkü dikdörtgen. Şimdi bizden alan ABCD istiyor. Alan ABC bak şu üçgen, bu üçgen ve şu dikdörtgenin alanlarına eşit, toplamlarına eşit. Yukarıdaki üçgenin alanı 10 çarpı K bölü 2 dik üçgen olduğu için artı şuradaki üçgenin alanı da 10 çarpı K bölü 2 artı buradaki dikdörtgenin alanı 10 eksi K çarpı 10'a eşit. Şimdi dikkat edin, tabanlar aynı üstler toplanır. O zaman 10K eder. Artı şu parantezi açarsam 100 eksi 10K. 10K'lar gitti 100. Alan ABCD ne oldu arkadaşlar? Çok güzel bir soru. 100. Devam edelim. Evet. <clears throat> Gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey çizdiğimizde bakın. Şu üçgenin alanı ne olur? Yükseklik dışarıda 4, taban 6, 4 kere 6, 4 çarpı 6 bölü 2'den 24, 12. Değil mi? Evet. Peki şuradaki üçgenimizin alanı nedir? Yükseklik 8. Bak tabanı da 2 vermiş. BC'miz 2. Ne olur? 8 çarpı 2 bölü 8 çarpı 2 bölü 2. Orada ne olur? 2'ler gider. 8. Alan ABC'de bu iki üçgenin toplamı ne eşit? O zaman alan ABCD'miz ne olur? 8, 12, 8 daha 20. Evet, güzel bir soru. Aynen parçalayarak çözdük. Peki, devam edelim. Evet, bu da güzel bir soru. Görmek gerekiyor arkadaşlar. Şu Öklit'i bilmek lazım. Biraz Öklit var burada.
Öklit arkadaşlar bu yan kenar kuralı neydi? Şuraya P diyelim. Tamamına A diyelim. B kare eşittir P çarpı A'ya eşit. Bu Öklit kuralı. Burada da aynı kuralı uygulayacağız. Bakın dikkat edersen şu DB A CE'ye eşitmiş. Yani ben CE'ye ne diyelim? P diyelim. Tamam. AC'nin tamamına da ne olsun? İşte A diyelim. Şimdi arkadaşlar DB eşittir P'ye eşit. AC'ye eşit olduğu için. AC de A. Değil mi? Evet. Şimdi köşegenler dik kesişiyorsa ABCD dörtgenin alanı arkadaşlar köşegenler çarpımı bölü 2. Tamam mı? Köşegenler dik kesişiyorsa. Şimdi dikkat edersen şurada Öklit var. Bak dikten dikilmiş. Onun karesi P çarpı A'ya eşit. P çarpı A'ya. Yani 100 eşittir PA. Peki alan neydi alan ABC'de? PA'nın yarısına eşit. O zaman ne olacak? 2'ye bölsen alan ABC'de 50 arkadaşlar. A şıkkı. Güzel bir soru. Öklit'i bilmemiz lazım arkadaşlar. Burada da Öklit üçgen bilgisi kullandık. Devam edelim. Evet. Burada da arkadaşlar köşegenler vermiş. Köşegenlerin uzunluğunu vermiş ve aradaki açıyı vermiş. Alan neydi? Köşegenler çarpımı. Bakın köşegenler AC 3 kök 3, BD 4 bölü 2 aradaki açının sin değeri. Sin 60, 30, 60, 90 üçgeninde bulabilirsiniz. Ya da 3 kök 3 çarpı 4 bölü 2. Sin 60 neydi? Kök 3 bölü 2. Şu 2 ile 2'nin çarpımı 4. Şuradaki 4'ü götürür. 3 kök 3. Kök 3 ile çarparsan 3, 9. Alan ABC'de neymiş? 9. Evet, bu da aslında bir önceki soruya benziyor. Alan ABCD'yi istiyor. Yine arkadaşlar bakın şu tam GC'nin orta noktası birleştirirsek bakın şuradaki dörtgenin alanı tüm alanın yarısına eşit. O zaman biz o dörtgenin alanını bulacağız. Bakın o üçgenlere bölersek işte 45'in karşısına dik indirdiğimizde 90'ın karşısı 6, 45'in karşısı ne olur arkadaşlar? Kök 2'ye bölümü 3 kök 2. O zaman bu üçgenin alanı ne olur? 4 kök 2 çarpı 3 kök 2 bölü 2. O da 12. Evet, peki bu üçgenin alanı 12 ise şu üçgenin alanı da 12. Köşegen alanları 2'ye bölüyordu paralel kenar. Bu dörtgenin içerideki şu dörtgenin alanı 24 ise alan ABC'de o dörtgenin iki katına eşit. 12, 12, 24, 48'e eşit.
Evet. Bu da güzel bir soru. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Evet, burada da aslında bir üçgen bilgisi kullanıyoruz. Dikkat ederseniz bakın 90 derecede gelen kenar ortay, yani hipotenüs 2'ye bölen üçü birbirine eşittir. Bu muhteşem üçlü. Burada dikkat ederseniz bak şu köşe 90 derece, burası 4 ise şuralar nedir? Şuralarda 4, 4. Hatta şurada ikizkenar oldu. Şu parça ne olur? 15. 15, 15. Şu köşegenler arası kaç derece oldu? 30. Bir önceki sorumuza benzedi aslında. Köşegenlerin uzunlukları 8. Yani B'de 8. Diğer köşegen uzunluğu 10 bölü 2 alan neydi? Köşegenler çarpımı aradaki açının sin değeri. Sin 30. İşte 80 bölü 2 çarpı sin 30 ne? 1 bölü 2. 84'e böldüğümüzde 20. Alan ABC'de ne oldu arkadaşlar? 20. Güzel bir soru. Evet. Burada neyi kullandık? Hangi üçgen bilgisini kullandık? Muhteşem üçlü. Unutmuyoruz arkadaşlar. Dörtgenleri iyi yapabilmek için üçgen bilgisine hakim olmak gerekiyor. Gelelim bu soruya. Evet, devam edelim. Arkadaşlar bu da güzel bir soru. Bakın dikkat edin. Soruyu düzgün okuyalım. Burada da muhteşem üçlü kullanacağız. Şimdi bakın şurası 5 demiş. Şu BD'nin tamamı 11 ise şu BE 10 oluyor. Şimdi bakın şurada aslında bir tane muhteşem üçlü çizdiğimde şurada bakın 5, 5, şurası ne olur? 5. Bakın arkadaşlar 5, 5, şurası 6 oldu. Aslında şurada bir ne var? İkizkenar üçgen oluştu. İkizkenar üçgen oluştu görüyorsanız. Dik indirdiğimizde şurası 3, 3, 4. Tamam. Yani şuradan bir dik indirdik. Kırmızıyla yapalım. Daha anlaşılsın. Şurası 4, şurası 3, şurası 2. Peki şu arada açı var arkadaşlar. Açısı bakın. Alan ABC'de nedir? Önce onu şey yapalım. Köşegenler yani BD çarpı AC bölü 2 çarpı sin alfa, aradaki açının sin değeri değil mi? Şimdi BD'yi biliyoruz. BD'miz 11. Tamam. AC'miz kaç? 5 soruda vermiş. Bölü 2. Sin alfayı bulacağız. Bak sin alfayı da Şuradaki dikkat ederseniz üçgeni görüyor musunuz? Bak 2, 4, şurası 2 kök 5 olur değil mi? Sin nedir? Karşı dik kenar bölü hipotenüs, yani 4 bölü 2 kök 5. Yani burası ne oldu? 4 bölü 2 kök 5. 2 ile 2'nin çarpımı 4, şunlar gitti. Kök 5 ile 5'in sadeleştirsek kök 5, 11 çarpı kök 5. Güzel bir soru arkadaşlar. Bu da muhteşem üçlüyle çözülecek bir soru. Devam edelim. Evet, bu da aslında bir uzunluk sorusu arkadaşlar. Dikkat ederseniz E ve F orta noktalar. Şuranın da orta noktasını alırsak şöyle. Ne oluyordu arkadaşlar? Bak şuraya paralel oluyordu bu. Burada 90 ise burası 90. Burası da buraya paralel oluyordu. Burada 90. Köşegenlerin yarısı oluyordu. Bak BD ne vermiş? 24 ise şurası ne oluyor? 12. Peki arkadaşlar AC'yi ne vermiş köşegen olarak? 32. O zaman burası ne oluyor? 16. Bakın ne oluştu? Aslında E, F, şuraya K dersek. Şurası 90, şurası 12, 16. Bizden EF istiyor, yani X'i istiyor. 12, 16, 12, 16 ne üçgeni var arkadaşlar? 3, 4, 5'in 4 katı olan 20 var değil mi? Evet. Devam edelim. Evet, bu da güzel bir soru. Zor sorulardan bir tanesi. Görmek gerekiyor. Şimdi dikkat edelim buraya. Bakın buraya 2A, burası da 2A diyelim. Şuradan bir tane köşegen çizelim bakın. Köşegen çizdik. Tam o çizdiğimiz köşegenin orta noktası. Şunu diyebilirsiniz. Hocam EF'nin öbür tarafından mı bu tarafından mı orta noktası? Şu açı bu tarafa meyilli olduğu için, yani sol tarafa doğru yatık olduğu için arkadaşlar orta noktası bu taraftadır. Şimdi bakın şu orta noktaları birleştirirsek burası 2A ise orta tabandan burası ne olur? A olur. Çünkü burası nedir? Orta nokta. Peki aynı mantıkla bakın diğer tarafı çizersem burada da bir orta taban oluşur. Bak burada da bir A oluşur. Dikkat ederseniz ikizkenar oluştu. AA. Peki şuradaki açı alfa ise şuradaki açı da nedir? Alfadır. Şimdi paralel olduğu için bak burası buraya. Şuradaki ne olur? 60 olur. 60. Ben şuraya y dersem, şuraya y dersem, şurası 80 eksi y olur. Şimdi arkadaşlar 80 eksi y, şurası ne olur? Yöndeş açıdan 80 eksi y. Çok güzel. Peki şurası ne olur? Bak burası da 60 artı y olur. Bakın üçgeni taşıyorum.
Hatta şurası alfa, şurası 80 eksi y, burası 60 artı y, burası alfa. Dikkat edersen tepe açısı ne oldu? 140. O zaman taban açıları ne olur? 20. Peki şuradaki x nedir? 60 ile 20'nin toplamına eşit. X ne olur arkadaşlar? 80.